Merhabalar, her zaman olduğu gibi bir video anlatımı ile yine karşınızdayım. Bugünkü konumuz saat hesaplamaları. Evet, saat hesaplamalarına hep birlikte bakalım. Görmüş olduğunuz bir saatimiz var. Saat, dakika ve dakika saniye gibi kavramları işleyeceğiz. Saatimizde bu görmüş olduğunuz ok işaretiyle giden dakikayı gösterir, yani yelkovandır. Saniye, saniyeyi gösterir ve saati gösterir, akrep. Bunu neden söylüyorum? Hatırlatmak amacıyla. Evet, 1 saat 60 dakikadır. 1 saat eşittir 60 dakikadır. 1 dakika 60 saniyedir. 1 dakika eşittir 60 saniyedir. Evet, Ayşe ödevlerini 2 saat 34 dakikada bitirdi. Ayşe'nin kaç dakika ders çalıştığını bulalım. Öncelikle Ayşe'nin çalıştığı süreyi dakika biriminde yazalım. Nedir? 1 saat 60 dakika olduğuna göre öyleyse 2 saat ne olur? 2 çarpı kaç olmalı? 1 saat 60 ise çarpma yapacağız. O zaman 2'yi 60 ile çarpmalıyız. Eşittir. 2 tane 60. Yani bunu kısa yoldan yapabilirsiniz. 2 ile 6'yı çarpıp 12, 0 da yanına koyabilirsiniz. 120 dakika yapar. 2 saat 34 dakika dediğimizde eşittir 2 saat artı 34 dakikadır. Şimdi bunu devam ettirelim. 2 saat kaç dakika yapmıştı? 120 artı 34 dakika ve sonrasında bunu topladığımızda 120 artı 34, o da eşittir 154 dakika. Ayşe'nin toplam çalıştığı dakikadır. Evet, saat dakika işlemlerini yapalım. Yani saat hesaplamalarında saati dakikaya çevirme işlemlerini yapacağız. Evet, 4 saat 8 dakika nokta nokta dakikadır. 1 saat 60 dakika olduğu için bize 4 saati sorduğuna göre 4 saat çarpı 60, o da eşittir 4 tane 6 24 diyebiliriz. Yanına bir 0 atabiliriz. Ya da 4 tane 60 240 şeklinde söyleyebiliriz.
Devam ediyoruz. 240 dakikamız vardı. Bir de yukarıda 8 dakikamız var. 8 dakikayı da alıyoruz. İkisini topladığımızda eşittir 248 dakika ediyor. Bu da 4 saat 8 dakikanın karşılığı 248 dakika demektir. 2 saat 16 dakika nokta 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 dakikadır. Hemen bunu bulalım. Ne diyeceğiz? İlk dememiz gereken şey budur. 1 saat 60 dakika olduğu için 2 saat yani 2 çarpı 60 demeliyiz. O da eşittir. Yine 2, 6, 12 yanına bir 0 atabilirsiniz ya da 2 tane 60 120 yapar şeklinde söyleyebilirsiniz. 120 dakikaydı. 120 dakikayı alıyoruz. Artı yukarıda 16 dakikamız vardı. 16 dakikayla topluyoruz. O da eşittir 136 dakika yapıyor. Yani 2 saat 16 dakika 136 dakika eder. 1 saat 25 dakikaya bakalım. Kaç dakika ettiğini hep beraber bulalım. Ne demiştim öncelikle? 1 saat 60 dakika olduğu için bunu her zaman söyleyeceğiz. Bu çok önemli. 1 çarpı 60. 1 ile hangi sayıyı çarparsak çarpalım sonuç aynı sayıdır. Yani 60'tır. 60 dakika oldu. Devam edelim. 60 dakika artı yukarıda da 25 dakikamız vardı. O 25 dakikayı da aşağıya yazdık. Sonra eşittir 85 dakika eder. Bu da ne demektir? 1 saat 25 dakika eşittir 85 dakika demektir. Şimdi dakikayı saniyeye çevirelim. Yine saat hesaplamalarıyla devam ediyoruz. Evet, 10 dakika 17 saniye kaç saniyedir? Hep beraber bakalım. 1 dakika 60 saniye olduğu için 10 çarpı 60 eşittir 10 tane 60. Şöyle de yapabilirsiniz. 6 kere 1 6, 2 tane 0 atabilirsiniz. 600 saniye oldu. Daha sonra bu 600 saniyeyi alıyoruz. Artı yukarıda bize sorulan soruda bir 17 saniyemiz vardı. 17 saniye ile topluyoruz. Eşittir 617 saniye eder. Yani ne demektir bu? 10 dakika 17 saniye 617 saniye demektir. 20 dakika 5 saniye nokta nokta saniyedir. Yani kaç saniyedir? Hep beraber bulalım.
1 dakika 60 saniye olduğu için 20 çarpı 60 demeliyiz. Yine bunu çarparken 2, 6, 12 deyip yanına 2 0 atabiliriz ya da 20 ile 60'ı çarpabiliriz. O bize kalmış. 20 tane 60 1200 eder. Bu işlemleri ben yapmıyorum tek tek çünkü bunları biliyorsunuz. 1200 eder. 1200 saniye etti. Şimdi 1200 saniyeyi ben alıyorum. Artı yukarıda bir 5 saniyemiz vardı. Onunla topluyorum. Eşittir 1205 saniye eder. Ne demektir? 20 dakika 5 saniye 1205 saniye demektir. Şimdi dakikayı saate çevireceğiz. Az önce iki tane işlem yaptık. Birisinde saati dakikaya, birisinde dakikayı saniyeye çevirdik ve ikisinde de çarpma işlemi yaptık. Burada da çarpmanın tam tersini yani bölme yapacağız. 380 dakika kaç saat ve kaç dakikadır şeklinde bir sorumuz var. Burada yapmamız gereken şu. 60 dakika 1 saat olduğuna göre 380 bölü 60 demeliyiz. Devam edelim. 3'ün içerisinde 60 yoktur. 38'in içerisinde 60 yoktur. 380'in içerisinde 60 6 defa vardır. 6 tane 60 360 yapar. 0'dan 0 çıktı, 0 kalır. 8'den 6 çıktı, 2 kalır. Burada görmüş olduğunuz 6 saat kısmıdır. Kalandaki 20 ise dakika kısmıdır. Yani sonucumuz 6 saat 20 dakika olmalı. 6 saat 20 dakika doğru cevap. Evet, 280 dakika kaç saat ve kaç dakikadır? Öncelikle bilmemiz gereken şey 60 dakikanın 1 saat olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bu çok önemli. Daha sonra 280 bölü 60, 2'nin içerisinde 60 yoktur. 28'in içerisinde 60 yoktur. 280'in içerisinde 60 4 kere vardır. 4 tane 60 240. Çıkarma işlemini yapalım. 0'dan 0 çıktı, 0 kalır. 8'den 4 çıktı, 4 kalır. Evet, 4 neydi? Tam kısım yani saat kısmı 4 saat. Kalan ise 40. 4 saat 40 dakikayı bulmuş oluyoruz.
Yani 280 dakika 4 saat 40 dakikadır diyebiliriz. Şimdi saniyeyi dakikaya çevirelim. 150 saniye kaç dakika ve kaç saniyedir? Yine 60 saniyenin 1 dakika olduğunu unutmayalım. 150 bölü 60. 1'in içerisinde 60 yoktur. 15'in içerisinde 60 yoktur. 150'nin içerisinde 60 2 defa vardır. 2 tane 60 120. 0'dan 0 çıktı, 0 kalır. 5'ten 2 çıktı, 3 kalır. Ne demek bu? 2 dakika 30 saniye, yani 150 saniye 2 dakika 30 saniyedir diyebiliriz. Evet, 250 saniye dediğimizde 250 saniye. Evet, 250 saniye kaç dakika ve kaç saniyedir? 60 saniye 1 dakika olduğuna göre 250 bölü 60 demeliyiz. Burada da 2'nin içerisinde 60 yoktur. 25'in içerisinde 60 yoktur. 250'nin içerisinde 60 4 kere vardır. 4 tane 60 240. 0'dan 0 çıktı, 0 kalır. 5'ten 4 çıktı, 1 kalır. O zaman sonucumuz 4 dakika ve 10 saniyedir. Yani 250 saniye 4 dakika 10 saniyedir diyebiliriz. Evet, 420 saniye kaç dakika ve kaç saniyedir? Hemen 60 saniyenin 1 dakika olduğunu lütfen unutmayın. 420 bölü 60 demeliyiz. 4'ün içerisinde 60 yoktur. 42'nin içerisinde 60 yoktur. 420'nin içerisinde 60 7 kere vardır. 7 kere 6 42, yanına bir 0 atarsan 420. 0'dan 0 çıktı, 0 kalır. 2'den 2 çıktı, 0 kalır. Diğerini yapmıyorum zaten. Bu ne demektir? 7 dakika 0 saniye, yani 420 saniye 7 dakika 0 saniyedir. Yani 7 dakikadır. Saatlerle ilgili konumuz bu kadar. Bir sonraki konu anlatımında tekrar buluşmak üzere. Bugünlük hoşça kalın.